Gidek gidek gel gidek, BHD Travel'ın kanalına gel gidek. Merhaba değerli arkadaşlar, ben Hasan Bahadori. Tebrizliyim, İran'da yaşıyorum ve Azerbaycan Türküyüm. 23 senedir turizm sektöründe çalışıyorum. 8 sene İstanbul'da yaşadım ve turizmle ilgilendim. Şimdi İran'a geri döndüm. BHD Travel YouTube kanalını kurduk ve İran'ı tanıtacağız. İlk videomuzu bir bambaşka video çıkaracaktık ama sosyal medyadan birkaç arkadaşımız bizden sorular sordular. Sizler bize çok değerlisiniz. Ondan dolayı ilk videomuzda birkaç tane soruyu cevaplayacağız. Bizimle beraber olun. Belki sorularınız onun içinde olabilir. Arkadaşlarım biri sormuş ki İran'a nasıl gelebilirim? İran'a gelmek için hem uçakla gelebilirsiniz, hem otobüsle, hem de trenle. Karayoluyla kendi arabanızla gelebilirsiniz. Bizim İstanbul'dan Tebriz'e ve Tehran'a her gün uçuşlar var. Hatta İsfahan, Şiraz, Kişm Adası, Meşhed, bunlara da uçaklar haftada birkaç gün uçuyor. Ankara'dan da Tehran'a direkt uçuşlar var. İstanbul'dan ve Ankara'dan otobüslerimiz kalkıyor. Tebriz ve Tehran'a gidiyor. Ama otobüs yolculuğu aşağı yukarı 30-34 saat sürüyor. Arabalarımız çok güzel, çok geniş, 25 kişilik ve rahat oluyor. Onda sorun olmaz. Van'dan her hafta 2 sefer trenle Tehran'dan Van'a ve Van'dan Tehran'a gidebilirsiniz. Ama şu yolculukta Tebriz'de de durağımız var. Tebriz'e gelen arkadaşlarımız Tebriz'de trenden inebilirler ya da Tehran'a kadar devam edebilirler. Ok da attık. Nasıldı? Şimdi ikinci soru soruyorlar ki İran'a geldiğimizde kaç gün burada kalırız? Vize lazım mı? Lazım değil. Yok, İran ve Türkiye arasında vize lazım değil. Buraya geldiğinizde pasaportunuzu alacaksınız. Arabaya, otobüse ya da trenle buraya geleceksiniz ve 90 gün boyunca rahatlıkla, kolaylıkla burada kalabilirsiniz.
İran'ın en önemli bayramı Nevruz bayramı. Biz baharın girişini kutluyoruz. Şimdi 1404. Hicri Şemsi, yani güneş takviminin 5. günündeyiz. Ve burası Tebriz'in merkezi. Burada 6 tane çok önemli ve eski evlerden var. Burada da arkadaşlarımız Nevruz'a göre güzel şarkılar çalıyorlar. Güzel sergiliyorlar yani hünerlerini ve sanatlarını. Şimdi diğer arkadaşımız sormuş ki, şimdi ben İran'a geldiğimde nakit paramı üstümde olsun yoksa banka kartlarımla İran'da alışveriş yapabilir miyim? Yok, maalesef İran'da ambargo var. Ambargodan dolayı siz banka kartlarınızı kullanamıyorsunuz. Nakit para getirseniz çok iyi olur. Buraya getirdiğinizde bozdururuz İran tümenine ve İran'da kolaylıkla alışverişinizi yapabilirsiniz. Ama şimdi 90 gün ben buradayım. Ya birkaç gün kaldım da param bitti. Ne yapabilirim? O zaman bizim İstanbul'daki şirket devreye giriyor. Biz IBAN numaramızı size veriyoruz. Parayı aktarıyorsunuz o IBAN numaraya ve İran'ın herhangi şehrinde olduğunuz zaman para sizin elinize geliyor ve alışverişinizi yapabiliyorsunuz, para ödüyorsunuz. Bir de sormuşlar ki İran'ın para birimi nedir? Dünyanın her tarafı gibi İran'da da iki tarzda para birimi var. Nasıl Türkiye'de TL ve kuruş var, Amerika'da dolar ve sent var, İran'da tümenle riyal var. Tümen şimdi halk arasında geçiyor. Mesela 10.000 tümen diyorlar ama devlet kurumlarında, bankalarda 100.000 riyal oluyor. Demek ki sizin gibi hesaplasak mesela 10.000 tümen 100 bin riyala karşılıktı. Yani bozuk para gibi oluyor. Riyal tümenin bozuğu olabilir. Dediğim gibi Tebriz'in tam merkezinde güzel tarihi evlerin içindeyiz. Profesör Roşeni şu evleri tarihini çok güzel biliyor. Birkaç dilde konuşuyor. Fransızca da anlatıyor. Ben hocamızdan rica edeceğim. Şu evlerin hakkında birkaç tane bilgileri Fransızca, İngilizce paylaşsınlar bizim için. Ustad, bu evler
Evet yavrum, söyündüm gör bu andan.
Sağ ol usta.
Arzəm به huzurunuza, mən türkücən deyim, öz dilimizdə.
Lütfeliyiz.
Ya buyurdunuz ki, Fransızcan deyim, Fransızcan deyim.
Siz Fransızca da lütfeleyin. Bizim dostlarımız Fransızca da bəyə baxdılar inşallah bizim kanalımıza.
Çok güzel. Il y a ici quatre maisons en ancien. Nous sommes maintenant dans la maison Monsieur Behnam. Monsieur Behnam, il était un grand bourgeois. Cette maison, il y a 240 ans. Dernier gouvernement époque le roi Zandiyé. Et aussi pour cette maison, deux cours. La cour intérieure, la cour extérieure. La cour intérieure pour les familles, la cour extérieure pour les invités. Et aussi les arts sur les murs, il y a 240 ans.
Tebriz'de birkaç tane klasik arabaların müzesi var. Beraber onları da gezeceğiz. Tebriz'i, İran'ın Azerbaycan bölgesini, İran'ın her tarafını beraber adım adım gezip ve onları keşfedeceğiz. Bizim kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ve yorumlarda herhangi konuda içerik isterseniz söyleyin. Biz çaba gösterelim ve onları da size sunalım. Bakıyorum da abone olmamışsınız.
Videolarımızı beğenmemişsiniz. Niye beğenmiyorsunuz? Niye bize yorum yapmıyorsunuz? Yorumlarınızı bekliyoruz. Abone olmanızı bekliyoruz. Bizimle beraber her tarafı keşfedebilirsiniz.